Kent yirmi T V ekranlarından herkese merhabalar. Ben Halil Berk Uyaroğlu. Bugün yine sokaklardayız. Sokak sorularımıza devam edeceğiz. Bu videomuzun konusu Türk futbolunda adalet var mı? Türk futbolunda adalet var mı?
Adalet yok gibi. Yani ee, hangi yönden sordunuz?
Hangi takımlısınız?
Futbol. Ben mi? Aslen Denizlispor, sonra Beşiktaş diyeyim.
Ee, Galatasaray geçtiğimiz günlerde bir paylaşım yaptı. Türk futbolunda adalet arıyoruz e, der gibisinden. Sizce adalet var mı Türk futbolunda?
Evet, Türk futbolunda adalet yok. Özellikle Türk futbolunda adaleti sağlamayanlar üç büyükler dediğimiz kulüpler olduğunu inanıyor. Başta adaleti vermeyenler onlar yani. Şimdi mesela naklen yayın gelirlerinden bahsediliyor. Adalet olsun. Üç büyük takım yüzde sekseni götürüyor. Bu tarzdan baktığımızda ben adalet olmadığını inanıyorum yani. Futbol bu üç takımın egemenliği altında
Yani üç takımdan dolayı futbolda adalet yok diyorsun.
diyorum. En büyük adaletsizliği sağlayan o üç takımın olduğunu düşünüyorum.
Peki peki Denizlisporluyum da dediniz. Denizlispor'un e, durumu siz için nasıl şu an?
Şu anda pek iç açıcı görünmüyor yani. Geçen seneki aynı takımla Mesut Hoca devam etti ama tabii ki e, kulübün şartları da zor durumda. E, hoca e, ta, transfer tahtası açılmadı. Ama ben takımın bir galibiyeti ihtiyacı olduğunu hissediyorum yani. Bir galibiyeti alsak hiç olmaz bir on beş on altı puanla tamamlayabilirsek lige, yani sezon sonunda bizim açımızdan iyi olur diye düşünüyorum. Ama bu galibiyet de acilen gelmesi gerekiyor gibi.
Amcacığım, Türk futbolunda adalet var mı?
Vallahi yok.
Hangi takımlıyız peki?
Vallahi ben bilmem ama değil sponsor.
Denizlispor tutuyorsunuz.
Ha.
Peki Denizlispor'un gidişatı nasıl?
Vallahi de para yok.
Takım oynamıyor.
Oynamıyor. Para bitti mi her şey biter.
Para bitti mi her şey bitti diyorsun.
Ha vallahi biter. O sıfır ola.
O zaman Türk futbolunun da ülkemiz gibi sorunu para mı?
Tabii para.
Para.
Tabii.
Başka bir şey değil.
Şimdi Galatasaray dünya transfer yapıyor değil mi? Denizlispor'un ondan takım oyuncuları aldı yani. Şimdi bunu bitiren kim? Denizlispor bitiren Ali Pek. Ha şerefsiz. Bitti, bitiren o.
Denizlispor'u bitiren Ali İpek diyorsun.
Tabii e, başka vallahi bitiren odur. Başka kimse değil yani.
Anladım. Teşekkürler amca.
Bir şey değil.
Türk futbolunda adalet var mı?
Bence yok. Genel spor kavramında Türkiye'de adalet yok bence.
Peki neye dayanarak bu görüşü sunuyorsun?
Para babasıysan, takıma para yediriyorsan, bağışlıyorsan, bilimum kulüplerde dayıların varsa sporcusun. Yoksa ne milli takım ne kulüp.
Peki hangi takımsın?
Ben mi? Beşiktaş.
Beşiktaş. Ee, sence büyük takımlar yüzünden mi adalet yok?
Hayır ya, büyük takımlarla ne alakası var? Büyük takımların içine girmeye çalışanlarla, çocuklarla alakası var.
Yani sen gençlerden birazcık dem vurmaya çalışıyorsun.
Tabii canım, gençlerin ailesinin önüne geçmesi lazım.
Anladım. Türk futbolunda adalet var mı?
Çok izlemiyorum ama sadece kendi tuttuğum takımı izliyorum.
Hangi takımlıyız?
Galatasaraylıyım.
Galatasaray.
Tabii ki önce Denizlisporluyum. Yani adalet derken çok bilgi sahibi olmak lazım. Çok izlemek lazım. Şimdi o konuda yorum yapmayayım ama hatalar çok olduğuna eminim.
Galatasaray daha yeni bir paylaşım yaptı. E, Türk futbolunda adalet arıyoruz gibi. E, sizce haklılar mı?
İzlemedim ama.
Ama bir yandan da Galatasaray haklı olduğunu düşünüyorsun.
Yani öyle araştırmadan haklı olduğunu düşünüyorum demek yanlış olur ama e, Galatasaray tabii biraz sıcak basar.
Türk futbolunda adalet var mı?
Yani çok olduğunu söyleyemem.
Sen?
<laughs> Bence de yok.
Hangi takımlıyız peki?
Galatasaraylı.
Ben Fenerliyim.
Galatasaray paylaşım yaptı. Bundan bir gün önce falan olması lazım. E, Türk futbolunda adalet arıyoruz diye. Hatta Dursun Özbek ve Erden Timur da e, Riva merkezine gitti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani doğrudur. Çok bir şey söylemem doğru olmaz çünkü çok takip etmiyorum ama ben olduğunu da düşünmüyorum yani.
Geçen sezon Mustafa Muhammed'in dirsek atıp kırmızı kart gördüğü pozisyonu gördün mü?
Yani çok izlemedim.
İzlemedin. Sen gördün mü peki?
Ben Galatasaray'ı takip etmiyorum ya.
Etmiyorsun, tamam.
Fener'den.
Peki Denizlispor takip ediyor muyuz?
En son maçı vardı diye biliyorum ben.
Bugün maçı vardı. Ama takip etmiyoruz sanırım.
Aynen.
Türk futbolunda adalet var mı?
Adaleti olmayan bir ülkede adalet sarayı kurmuşlar abi.
Türk futbolunda adalet var mı?
Hayır. Kesinlikle yok.
Peki geçen sezon e, Mustafa Muhammed'in bir pozisyonu vardı. Daha önceki sezonlar. Aynen.
Evet.
Bu geçen haftada Fenerbahçe'nin maçında oldu. Aynı hakem, aynı pozisyon, iki farklı karar.
Ee, zaten ben e, hep şöyle söylüyorum. Türk futbolunda adalet yok. Kollama var. Ee, başta tabii Fenerbahçe'nin adamları olduğu için. Hemen öyle düşünüyorum şahsen. Galatasaray'a karşı oynanan bir oyun bence Türkiye'de.
Peki bu kuralların hepsi sadece Galatasaray'a karşı mı uygulanıyor?
Vallahi bilmiyorum denk mi geliyor ama çoğunlukla Galatasaray'a karşı geliyor yani.
Peki e, bunun çözümü ne olabilir? Erden Timur'la Dursun Özbek Riva'ya gitti. Sence bu bir çözüm olabilecek mi bu kararla?
Olacağını sanmıyorum ben. Sanmıyorum yani.
Ümidin yok yani.
Ümidim yok, evet.
Peki Türk futbolunda ne değişmesi lazım bunlardan kurtulmak için?
Lazım.
Ee,
Hakemlerin değişmesi lazım.
Bence baş, baştakiler değişmesi lazım.
Ama çoğunluk olarak hakemler de değişti.
Baştakiler değişmesi lazım.
Baştakiler.
Çünkü baştakilerin adamı zaten hakemler.
Baştakilerin maşası diyorsun.
Yani.
Hakemlere maşa dedin ama şimdi.
<laughs> Yapacak bir şey yok, öyleler.
Türk futbolunda adalet var mı?
Yok.
Peki hangi takımsın?
Fenerbahçe.
Fenerbahçelisin. Peki sen de mi adalet olmadığını düşünüyorsun?
Ya adalet olsa takımlar böyle ilerlemez.
Peki bunun için çözüm olarak ne düşünüyorsun?
Çözüm olarak daha iyi birinin gelmesini düşünüyorum.
Yani baştaki insanlardan bir sıkıntı var.
Evet.
Peki Denizlispor'u takip ediyor musun?
Ediyorum.
Denizlispor'un hakkında ne düşünüyorsun?
Denizlispor gayet bu sene bu sene olsun, diğer sene olsun gayet başarılıydı. Ondan önce yani bir takım sıkıntıları vardı da giderdi de biraz daha iyi olmasını isterdim.
Türk futbolunda adalet var mı?
Yok.
Hangi konuda yok sence?
Bilmem, yok <laughs> öyle diyorlar.
Öyle diyorlar.
Ya ben bu de diyor.
Peki sence niye adalet yok Türk futbolunda?
Abi çünkü biraz şeyler herhalde ya.
Şöyle biraz kameraya doğru dön. Geçen Galatasaray bir paylaşım yaptı, gördün mü? Türk futbolunda adalet arıyoruz dediler.
Evet, terazi koymuşlar sahaya.
Aynen, aynen. Niye dediler biliyor musun?
Hayır.
Geçtiğimiz sezonlarda Mustafa Muhammed'in dirsek pozisyonu vardı Ankara Gücü maçında.
Ben biliyorum.
Kırmızı kart gösterdi. Aynı pozisyon, aynı şekilde.
Hiçbir şey yok.
Ne ne ne?
<laughs>
Sence bunun sorumlusu Türk futbolunun hakemleri mi?
Tabii hocam. Aynen, hakemlerden hepsi.
Hakemlerden dolayı diyorsun. Tamam. Türk futbolunda adalet var mı?
Futbol hakkında hiçbir bilgim yok.
Peki genel olarak adalet var mı?
Bence yok. Bence yok yani.
Adalet hiçbir yerde yok diyorsun.
Hiçbir yerde yok. Olan bir tane bir yer gösterin bana, <laughs> kafama kıracağım.
O da Adalet Sarayı galiba.
Hiçbir şey yok.
Teşekkür. Ama böyle oturamayız. İsyanda mısın yoksa sen? Ne olacak bu Türk futbolunun hali? Vaz mı geçti? Türk futbolunda adalet var mı?
Yoktur.
Peki neden düşünüyorsunuz böyle?
Yani çünkü yoktur. Hep şike. Bu şeyler çıktığından beri, iddialar çıktığından beri futbol bitti.
Peki hangi takımlıyız?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Son maçı izledik mi?
Evet.
İrfan Can'ın bir pozisyonu var. Kırmızı kart bekleniyordu ama vermediler. Aynı hakem aynı pozisyonda Mustafa Muhammed'e, Galatasaray futbolcu bir kırmızı kart göstermişti. Ama İrfan Can'a göstermedi. Sizce e, Fenerbahçe'ye ayrımcılık mı yapılıyor?
Şimdi Galatasaray'ı savunmaya mı başladınız yoksa farklı bir şeyler mi söylemeye çalışıyorsunuz?
Yok, biz sadece e, Galatasaray'ın denk geldiği için.
Yani genel genel konuşacaksanız ayrı ama şimdi Galatasaray'la şey yaptığınız zaman sanki Galatasaray'ın avukatlığına soyunmuş gibisiniz.
Genel soruyorum. Yok, Galatasaraylı'nın avukatlığına soyunmadık. Sadece soruyoruz. Bu Beşiktaş'ta olsa aynı soruyu soracaktım.
Ha ben
Ankara Gücü'de olsa aynı soruyu soracaktım. Fenerbahçe olsa da aynı soruyu soracaktım.
ya bence adalet herkes için geçerli olması gerekiyor. Ama maalesef yoktur.
Peki bu adaletin olmamasının sebebi üç büyükler mi?
Kesinlikle.
Üç büyükler yüzünden yok diyoruz.
Tabii ki canım. Tabii.
Anadolu takımları bu yüzden eziliyor.
Kesinlikle eziliyor.
Peki bunun için bir çözüm öneriniz var mı?
Çözüm öneri bütün Anadolu takımları birlik olup onlara karşı mücadele etmeleri gerekir. Başka bir çözüm yok.
Peki peki kim giderse bu sorun çözülür?
Kim giderse onu, yani onu söylemek zor tabii ki canım. Yani basit sadece bir kişiyle şey yapamazsınız yani onu.
Türk futbolunda adalet var mı?
Yok. Adalet olsa zaten Galatasaray'a karşı bir adalet olur. Türk futbolunda Galatasaray'a karşı oynanan bir oyundur bu.
Peki Peki hangi takımımız? Galatasaray galiba.
Galatasaraylıyız.
Galatasaraylısınız. Geçtiğimiz sezon Mustafa Muhammed'e verilen bir kırmızı kart vardı. Aynı pozisyon geçen hafta Fenerbahçe maçında da oldu. Aynı hakem aynı pozisyon için farklı bir karar verdi. Mustafa Muhammed'e kırmızı kart, İrfan Can Kahveci'ye kart göstermedi, faul de vermedi. Sizce bunun e, nedeni nedir?
Çifte standart. Çifte standart. Yani ona veriyorsan buna da vereceksin. Eğer kural diyor ki yani ona vermişim, buna verme, vereceksin diyorsa vereceksin. Ama ona vermedi, buna veriyorsa bu çifte standart. Yani zaten bizim durumumuz, Türk futbolunun artık durumu belli. Şampiyonlar Ligi'ne niye gidemediğimiz ortada. Zaten ortada olmasa zaten biz direkt ben el gideceğiz. Maalesef Türkiye'nin geldiği nokta bu.
Peki bunun için çözümümüz ne olabilir? Dursun Özbek'le Erden Timur Riva'ya gitti. Sizce bu bir çözüm olabilir mi Türk futbolu için?
Çözüm değil. Yani her üç ayda ya da altı ayda M H K'nın değişmesiyle bu e, düzen değişmez. Biri gider, biri gelir. Ama sonuçta bu kervan böyle gidiyor, böyle dönecek. Ha ne olur? Türk futbolunda yani anlayan, Avrupa'daki nasıl bir tartışmasız futbol yönetiliyorsa M H K ve federasyon üzerinde Türkiye'deki Futbol Federasyonu M H K tartışılıyorsa önce bunu kendimiz yedireceğiz ki yani bunda başarılı olacağız. Ha ne olur? Erden Timur'la e, Dursun Özbek diyor ki kardeşim ben altı haftadır ya da var hakemlerinden devamlı ben yara alıyorum. Bunu araştırmasına gidiyor. E, federasyon diyor ki kardeşim kime kime şikayet edecek? Zaten o ona bağlı, o ona bağlı. Ha çözüm mü? Ne olur? Türkiye'de Galatasaray'dan başka yani geçen sene de Fener'de ağlıyordu. Ondan önceki Beşiktaş'ta ağlıyordu. Şimdi ne oldu? Ya bu sefer biz ağlıyoruz. Ha biz ama haksız yere ağlamıyoruz. Haklıyız biz sonuçta. Yani kaç haftadır, dokuz hafta olmuş lig başlayalı dokuz haftadır bir kere Galatasaray'a karşı ne var hakeminden sana bir penaltı pozisyonları incelenecek. En son Galatasaray maçında. Şasoba'ya yapılan net foul adam hakem tarafı bunu iş etmiyor yani. Ee, incelemiyor. VAR'dan da uyarı almıyor. Galatasaray içerisinde attığı gol beraber golünde e, Abdülkerim'in vurduğu top da tamam mı? Öbür futbolcu golünü saklıyor. Adam saklayacak yani bu adam bu golünü nereye sokacak? Zaten bukmuş golünü. Yani arkasına soksa gene değecek. Önüne soksa gene değecek. Yani bunu tekrar gene VAR'dan da uyarı gelmiyor.
Yani ne diyelim yani bu kervan böyle gitmeyecek. Sonuçta birileri buna dur diyecek. Yani Erden Timur'la Dursun Özbek'in buna dur diyeceğini zannetmiyorum. Sadece ne olur? iki üç hafta Galatasaray'ın lehine bir penaltı ya da VAR'dan bir uyarı gelir. Tamam mı? Her şey düzeldi olur. Bu sefer öbür takım çıkacak. Vay efendim ona verdiniz. Ben de istiyorum bunu. Ben de gideceğim federasyona. Ya git gel. Yani değişen bir şey olmuyor. Hakemler aynı hakem. Onu demek istiyorum. Yani sonuçta
Ama hakemlerin çoğu değişti aslında.
on iki tane hakem değişti. Gelen federasyon ya da M H K başkanı on iki tane hakemi tekrar geriye aldı bünyesine. Yani onu atıyorsun görevden sebepsiz yere. Niye atıyorsun? Diyor ki e ben işte bunlardan bir şüphe duydum. Niye şüphe duydun? Birisini sağlık diyor, birisini şey. Ama ortada öyle bir şey gerçek var ki. Ya şüphe de bir şey yok. Var ama adamlar onu öbürü atıyor, öbürü kapıyor. Ha, hakemlerin çoğu değişti. Yani zihniyet değişmiyor. Kafa yapısı değişmiyor. Yani bunun sistemi bu.
Türk futbolunda adalet var mı?
Türk futbolunda bazı yerinde adalet oluyor, bazı yerinde adalet olmuyor. Hani yerine göre değişiyor. Her olduğu gibi.
Hangi takımsın peki?
Göztepe.
Göztepe'lisin. Peki sence bu Türk futbolundaki adaletin olmaması üç büyükler yüzünden mi?
Üç büyükler yüzünden, çünkü şehrin takımı tutmadıkları için bundan kaynaklı.
Yani kimse şehrin takımını tutmadığı için.
Tutmuyor tabii. Çoğu görüyoruz.
Peki Türk futbolundaki bu adaletsizliği düzeltmek için ne yapmamız lazım?
Ya çünkü ilk önce canı gönülden takımımızı desteklemeliyiz. Hani şimdi görüyorsunuz Anadolu takımda birçok yerde şu an Süper Lig'de yer bulan oluyor.
Anladım. Türk futbolunda adalet var mı?
Yok.
Hangi takımsın peki?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Sence adalet yok mu yani Fenerbahçe'de?
Yok.
Hiçbir takıma adalet uygulanmıyor.
Hayır, Fenerbahçe uygulanmıyor.
Sadece Fenerbahçe'ye uygulanmıyor.
Genellikle.
Genellikle. Peki bunun çözümü ne olabilir?
Başkan değişimi.
Başkan değişimi, T F F.
Evet.
Peki teşekkür. Evet, Kent yirmi T V izleyicileri, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Sizlerden bir ricamız var. Kanalımıza abone olmayı, Instagram, Twitter, Facebook sayfalarımıza takip etmenizi istiyoruz. Bugün sokaktaydık, sokağın nabzını tuttuk. Bakalım sizin görüşleriniz ne olacak? Yorumlarda sizin de cevaplarınızı bekliyorum. İyi günler, esenle kalın.